Merhaba arkadaşlar. Bugün babaanneme şaka yapacağım saktım. Nezo neredesin babaanne, nasılsın? <laughs>
Teşekkür.
Babaanne. Arkadaşlar. Nezo nasılsın? Allah Allah Allah.
Çok kötü.
Nezo? Allah abi kas abi. Abi kas abi. Peşimde. Arkadaşlar yine maalesef kendimi kilitledim. Babaanneme yine şaka yapayım dedim. Bu sefer bayağı kızdı ıslattıkla. Hadi gideyim, ne yapıyor bakalım. Evet Nezo, biraz kızgınsın sanırım. Nezo arkadaşlar yüzüne bundan sıkıyor. Nezo e, arkadaşlar Nezo bugün kıskırtıyor. Evet Nezo, ne söylemek istersin? Beni nasıl dö
Seni çok seviyorum. Devam.
dövecek misin?
Kıyamam. Kıyam kıyamam.
Aa! Aa, aa, arkadaşlar bir dakika. Evet Nezo. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve Nezo kapanışı sen de yap bakalım Nezo.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Gel Nezo, bak kulağına bir şey söyleyeceğim Nezo.
Yiğit'in arkadaşları.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.